Fallardan da adın çıkmıyor artık. Ne boyundan ne de sarı saçlarından bahsediyor eskisi gibi falcılar. Öyle ki silinmek üzeresin içtiğim kahvelerden. Bir de yolun var gidiyorsun. Ama çok sürmez. Yakın üç vakitten. Bilmiyorum. 3 gün mü desem, 3 ay mı? Azar azar eksiliyorsun sen de öncekiler gibi. Düşmek üzeresin düşlerimden. Hem zaten senin de hiçbir farkın yoktu diğerlerinden.